Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Herkese merhabalar. Bugün günlerden cuma. Dün görmüş olduğunuz gibi aslında bir açılış yaptım ama bir türlü sizlere selam veremedim. E, dün çünkü benim için yoğun bir gündü. Dün doğum günümdü. Şimdiden kutlayan, güzel dileklerde bulunan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada tripodumun da başlığını buldum. Gerçekten çok rahat ettim şu anda. Bugün günlerden bir Nisan Cuma. Ee, yarın Ramazan'ın ilk günü. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabii siz bu vlogu Ramazan'ın kaçıncı gününde izlersiniz bilmiyorum ama e, Rabbim şimdiden tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Şu anda o kadar çok piştim ki hava çok sıcak. Evin içerisi de sıcak, camlar açık olduğu halde. Ama ben hala uzun kollu pijamamla kaldım. Çünkü Naz içeride uyuyor. Ee, bir türlü gidip üstümü değiştiremedim orada. Hani uyanır diye dolabın sesinden. Ben de şimdi market alışverişi yaptım. Onlar geldi. Onları poşetten çıkaracağım. Bir de e, Naz için şu makarnalardan almıştım Ebebek'ten. Su kaynattım. Şimdi makarnayı haşlayacağım. Bir de dolaptan ona yoğurt çıkartmıştım. Hani birazcık böyle ısınsın diye. Çünkü dolaptan çıktıkları gibi çok soğuk oluyorlar. Öyle yiyemez. Ama Naz bayağıdır uyuyor. Büyük ihtimal e, birazdan uyanır. Bu arada biz de dün akşam görmüş olduğunuz gibi annemlerde pastamızı kestik. E, sonrasında zaten Minnoş uyudu. Zaten Nas'ın uyku saatiydi. E, sonrasında Nas uyudu. Biz de Tunca ile birlikte dışarı yemeğe çıktık. Dışarıda bir yer ayarlamıştı. Tabii doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi ben hemen aldıklarımı hızlı hızlı çıkartayım. Yerleştireyim. E, gerçi buzdolabını da toparlamadım. Buzdolabını da toparlamam gerekiyor. Çünkü daha yemek yapacağım. Kim için aradın?
Şey, e, seni göreyim dedim ya.
He, beni görmek için aradın.
Aynen aynen.
Tamam.
Naz,
İyiyim ben işte, ne yapayım? Görmüş olduğun gibi iş yapıyorum.
Naz ne yapıyor, iyi mi?
Naz, Naz da iyi gayet, çok şükür.
Ay, görünmüyor da hiç.
Hiç görünmüyordu diyor. O saçlar ne dik dik. Anneciğim. Günaydın. Günaydın prenses. Günaydın. Baba gördü mü seni? Evet. Görüntülü görüştük biz babamla de. Onu mu alacaksın? Gene mi kamerayı istiyorsun? Hı? Anneciğim, ne gördün? Aa, ne var orada? Makarna yiyelim mi Naz? Acıktın mı? <laughs> Bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anne çok pişti. Tişört giyeyim bir tane anneciğim. Nerede bizim lol bebeklerimiz? Orada. Buzdolabında. Naz'ın bebekleri burada. Değil mi anneciğim? C. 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 Minnoş'un makarnası hazır. Şöyle biraz da yoğurt ekleyelim. Evet. Her yer makarna olmuş anneciğim. Ama her yeri yoğurt yapmışsın. <laughs> Makarna güzel mi? Çok güzel değil mi? Peki yerler de yemiş anneciğim. Bak her yer makarna olmuş. Yoğurtlarımız inşallah birazcık barışacak he? Ne dersin? Al bakalım. Çok güzel. Bence çok güzel. Hmm, ne kadar güzel. Al bakalım bir kaşık daha. <laughs> Çiğniyor musun makarnanı bakayım? Nasıl çiğniyorsun Naz? Ne oldu? Ne oldu? Oh böyle çok zevkli de. Oh yemesi çok zevkli de. Ya seni ısırırım.
Çok eğlenceli ya, değil mi? Böyle yemek yemek çok güzel. Minnoş'un karnını doyurdum. Karnın doydu mu anneciğim? Makarna güzel miydi? Bak. Nereye nereye? <laughs> Olmaz. Aa. Çok eğlenceli değil mi? Ama olmaz o. Anneciğim sular da gitti. Bahçede tadilat olduğu için aşağıda sular sabahtan beri bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Şimdi tam Nas'a makarna yaptıktan sonra sular gene gitti. Ee, ben tabii Nas'ın karnını doyurduğum için buzdolabına yerleştiremedim hala e, poşetten çıkardıklarımı. Bizim mutfakta bayağı bir dağıldı görmüş olduğunuz gibi. Minnoş, sular da yok. Ben bir sudan geçirip öyle koyuyorum makineye bulaşıkları. O yüzden birazcık bekleyeceğiz değil mi anneciğim? Suların gelmesini bekleyeceğiz. Tamam, o sırada ben de hemen şunları dolaba koyayım. Sonra oyun odasında oynayalım, tamam mı?
Otobüsün kapısı açıldı.
Bravo! Bravo!
Annesi bebeği salladı. Pış pış pış.
Saatlerimiz beş buçuk ve Nas uyudu. Bundan sonraki uykumuz artık gece uykusu. Bu arada benim de başım ağrıyor. Gerçekten başım çok ağrıyor. Şimdi ben mutfağımı toparladım. Tam Nas'ı uyuturken sular geldi. Ben şimdi hemen geldim, bulaşıklarımı makineye yerleştirdim. Masanın üzerine toparladım. Ben de şimdi ne yemek yapacağıma karar verdim. Türlü yemeği yapacağım. Bir de yanına bulgur pilavı yapacağım. Şimdi bir kahvemi koyayım. Şimdi şu patlıcanlarımı bir tuzlu suda bekleteyim. Kahve demlenene kadar en azından ben yemeğimi bitireyim. Ee, yemek pişerken kahvemi içerim. Böyle daha keyifli olur. Yani işim varken hani kahve içmekten bir keyif alamıyorum. O yüzden işlerimi bitirip içmek daha iyi. <laughs> Naz. Naz saçların çok güzel çıkıyor. Bak anneciğim. Yani şu anda çok uzun uyumadı Naz. Ben yemeğimi yaptım. Naz uyandı. Değil mi anneciğim? Şimdi kahve demlenmiş. <laughs> Tabii sütümüzü de çıkarttık ama bunu nasıl açacağız anneciğim? Dur. Ah, baba arıyor.
Babacığım. Güzel kızım. Güzel kızım. Kız senin saçlarına ne oldu öyle?
Yeni kalktım, o yüzden dik dik oldulardı. Terlemişim de.
Ay ne güzel koydu kafasını anneye ya.
Annem.
Ben yerim
Naz, ne yiyorsun anneciğim? Gün kurusu ile yoğurt yaptım. Yani meyveli yoğurt yaptım. Gün kurusunu haşladım. Sonrasında iyice ezdim. Tabii biraz gün kurusu soğuduktan sonra yoğurda karıştırdım. Ama bu şekilde yoğurdu da gün kurusunda çok sevdi. Bak yoğurt böyle tatlı olunca nasıl yiyorsun? Evet, saatlerimiz şu anda üçü on dört geçiyor. Ben şimdi Tuncay'ı uyandıracağım. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şu anda ilk sahurumuz. Bundan sonra zaten artık bir şeyler yedikten sonra ben de yatar uyurum. Çünkü ben bu saate kadar vlogumu editledim. Yani sizin bundan bir önceki izlemiş olduğunuz vlog. O yüzden ben de artık bir şeyler yedikten sonra yatar uyurum. Yarın da kaldığımız yerden devam ederiz. Tekrardan merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi dışarı çıktık. Tabii Naz'la Tunca benden önce çıktılar. Onlar şimdi annemlere geldiler. Bebek arabasını almaya. Çünkü bizim bebek arabası annemlerdeydi. Şu an saatlerimiz kaç hiç bilmiyorum. Benim telefonum kapanmış. Farkında bile değilim. Şarjım bitmiş. <laughs> Naz.
Saat dörde yirmi var.
Anneciğim. Bayağı vakit geçmiş. Ben de balkonu temizlemiştim. O sırada Minnoş uyuyordu. Birazcık Nas'ı parka çıkaralım dedik.
Anneanneciğim. Oy güzel kızım benim.
Kim var babam yukarıda?
Oy güzel kızım.
Bakamıyor ki. Güneş vuruyor ya, baksana.
Güneş vuruyor.
Bay bay Naz. Bay bay.
<laughs> Bak gördü şimdi.
Oy güzel yüzüm benim. Oy.
Naz. Anneciğim, o nasıl oturuş öyle? İki kolu da koymuş. Ciddiyete bakar mısınız sağlanırken? Geliyor musun anneciğim? Hadi kay.
Hayır, bu taraftan kayacağız. Buradan kayacağız.
Hadi gel. Gel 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 gel.
Kayalım.
Gel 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 gel.
Hadi gidelim anne.
Gel.
Hop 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 hop. <laughs>
<laughs> Naz, pazara mı geldin anneciğim?
Şimdi ısırmaya çalışıyor orayı.
Aynen, parkta oynadık. Birazcık gezindik. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Bizim kapımızın önünde pazar kurulduğu için şöyle hem pazardan da biraz bir şeyler bakınalım dedik eve doğru çıkarken. Bağırıyor mu anneciğim abi? <laughs> Bağırınca nasıl bakıyor? Eve geldiğimiz gibi Naz direkt uyudu ama uyuyalı bayağı oldu. Ee, birazdan uyanır diye düşünüyorum. Yani bir beş on dakikaya uyanır diye düşünüyorum. Ben de hemen yemeğini hazırladım Nas'ın. Tabii makarnamız birazcık fazla oldu. Yanlışlıkla tencerenin içerisine bayağı bir makarnayı boşalttım. Şu şekilde makarna, köfte ve yoğurt var Nas'a. Tabii ben köfteyi daha şimdi kızarttım. Şimdi tabağa koydum. Makarnaları da daha yeni haşladım. O yüzden şu anda birazcık sıcak olabilirler. Hatta bayağı sıcak olabilirler. En azından Nas uyanana kadar o sıcaklığı gider. Bir de yanına yoğurt var. Nas'ın menüsü gerçekten çok güzel oldu. Tabii bu makarnanın hepsini bitiremez ama işte ben yanlışlıkla tencereye Bayağı bir boşalttım suyun içine. Normalde zaten benim de dünden yemeğim var. E, bulgur pilavı vardı, türlü yemeği vardı. Ama Tunca'nın canı da e, ciğer istedi. O yüzden şimdi kasaptan ciğer siparişi verdim. İftara yakın hemen ciğeri kızartacağım. Naz kalktı. Nasıl uyandı? Çok mu acıktın anneciğim? Ha? Çok mu acıktın bir tane? Sonra bunu alıp yiyebilirsin. Bak buraya koyayım ben, tamam mı? Güzel mi? Afiyet olsun. Aferin kızıma. Dur, kaşık almamışız. Yoğurdumuzu neyle yiyeceğiz?
Baban yok, kendini güzel doyuruyordum seni diye kızacak annen. Aşkım. <laughs> Kurban oldum çocuk. <laughs> Kız seni yerim ben, sana ölürüm ben.
Ya senin o çiğneyen ağzını yerim ya. Tamam, öpeyim. Evet, iftara altı dakika kaldı. Ben e, Arnavut ciğerimi hazırladım. Tabii şimdi bir tabak anneme de götüreceğim. O yüzden hemen hızlı hızlı gidip geliyorum. Evet, Naz'la ilk Ramazanımız değil mi anneciğim? Ya nasıl gülüyor. Rabbim herkesin tuttuğu orucu kabul etsin değil mi anneciğim? Naz masaya tok oturdu ama görmüş olduğunuz gibi hani hiçbir şey yememiş gibi. <laughs> Ya. Tamam, senin de meyveli yoğurdun var burada, tamam mı? Sen de bizimle yiyeceksin.
Gençler.
Tekrardan merhabalar. Günlerden pazar. Şu an saatlerimiz dördü on altı geçiyor. Ee, Naz uyuyorken ben de hemen şu e, bebek mantısından deneyeceğim. Daha önce bundan yapmadım. Bakalım inşallah tutturabilirim, yapabilirim. E, Minnoş uyanana kadar da hazır olur diye düşünüyorum. Ama büyük ihtimal Naz birazdan uyanır. Size de şimdi hemen malzemelerini söyleyeyim. Bir çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı yulaf unu, kıvam alana kadar su, bir avuç kadar maydanoz, dereotu, çeyrek soğan, bir diş sarımsak, karabiber ve zeytinyağı. Ben şimdi yulaf unumu çıkardım. Burada da tam buğday unum var. Hemen yapmaya başlıyorum. Şimdi tam buğday unu ve yulaf unundan hamurumu hazırladım.
Şimdi de maydanozu, dereotu ince ince doğradım. E, soğanı rendeledim, suyunu sıktım. Bir de kıyma ekledim. Birazcık su ekledim. Bunların hepsini tencereye koydum. Birazcık su ekledim. Şimdi bunların pişmesini bekleyeceğim. Evet, mantıların hazır. Birazcık soğuması gerekiyor sadece anneciğim, tamam mı? Saatler olsun anneciğim. Minnoş banyosunu yaptı. E, mantısını da yedi. Tabii yavaş yavaş artık uyku gelmeye de başladı. Baba pide almaya gidiyor. Şimdi hemen pilav yaptım. Dünden zaten Arnavut ciğeri vardı. Şimdi bir de köfte kızartacağım. Yanına Amerikan salatası yapacağım. Değil mi? Tarhana çorbamız da vardı dünden. Da birazdan e, birazcık şöyle meyve hazırlarım. O da meyve yer bizimle birlikte. Ondan sonra da artık uyku vakti. Sevdin mi mantıyı? Tabii mantının hepsini bitiremedi. Çünkü e, o tarifi yapınca bayağı bir mantı çıkıyor. <laughs> Kendine mi gülüyorsun aynada? Karşıda aynadan da kendine bakıyor. Ben de şimdi hemen salatayı yapayım. Yanına garnitür vardı. Amerikan salatası yapayım. Evet, soframızı hazırlayalım anneciğim. Hadi masamızı hazırlayalım. Ha? Olur mu? Bizim yemeklerimiz hazır. Şimdi de Minnoş'un karnını doyuruyorum. Masamız da hazır. Günlerden pazartesi, şu an saatlerimiz iki buçuk. Ee, benim saat üçte randevum vardı. Birazcık tırnaklarıma bakım yaptıracağım. Bir de belki bir kuaföre uğrayacağım. Hava şu anda aşırı derecede sıcak. Çok fazla vakit kaybetmeden artık yola çıkayım. Nasıl da anneme bıraktım. Zaten uyuyacaktı. Benim işim bitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok beğendim. Şimdi de e, Hanife'nin yanına geldim. Zaten birazdan kalkacağım. Tekrardan Minnoş'un yanına gideceğim. Annem de şimdi aradı. Daha yeni uyanmış Naz. Karnını doyurmuş. Hani saçlarını cila attırmış da çok beğendim.
Gri, artık gri oldu.
Gri olmuş, evet. Şansıma Mustafa Ali de uyuyor yalnız. Bir geldim uyuyor. Bak şimdi olmuş işte rengi. Cila attıktan sonra. Gayet güzel duruyor. Güle güle kullan tatlım.
Teşekkür ederim.
Benimki uyandı. Ne yiyorsun? Nas nerede? Nerede Nas? Evde mi? <laughs> Saklambaç oynayalım mı tekrar? Saklanacak mısın? Hadi. Hadi oynayalım mı? Tamam hadi sayıyorum ben. Hadi git saklan hadi. Kapattım gözlerimi. Bir, iki, üç, dört. Saklan, saklan, saklan. Hadi saklan, saklan. Tamam dur ben bulacağım. Nerede Mustafa Ali? Saatlerimiz altı olmuş bile. Ben şimdi...
Yaşadık biz senin.
Evet, Minnoş'umu özledim. Artık Minnoş'umun yanına gitmeliyim. Evden çıkarken ben zaten yemeğini hazırlamıştım. Anneme götürmüştüm. Annem de yedirmiş şimdi onu. Bu arada akşam da biz de iftara eltimlere gideceğiz. Ee, saat zaten altı. Eve gider anca hazırlanırım. Bir evi toparlarım. Evden çıkarken bulaşık makinesini boşaltmamıştım çünkü. Onu da hallederim.
C.
<laughs> Yastığı indirmeye çalışıyor bak.
Bak.
Buradayım.
Naz nerede dede?
Hoppa.
<laughs> Seni bekliyor. Beren seni bekliyor. <laughs> Çığlıklara bak.
C.
<laughs>
C. C.
Kaç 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 kaç.
Aa, anneciğim. Anne saat kaç oldu? İftar az kaldı. İftar az kaldı. Nazlı anlamadı annem.
Kaç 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 kaç.
Biz eltimlerden çıktık. Bu akşam eltimlere iftara davetliydik. Zaten söylemiştim. Tabii ben sabah evden çıkarken hava çok güzeldi. O yüzden üzerime mont almamıştım. Damla'dan hemen şöyle bir tane sivit aldım. Şu anda hava buz gibi ve bayağı bir yağmur yağıyor. Kamerada ışıktan dolayı tabii ki tam odaklamıyor. Şimdi de saatlerimiz kaç oldu?
on ikiye çeyrek.
Şimdi de saatlerimiz on ikiye çeyrek var. Ee, biz de minnoşu alacağız. Artık yavaş yavaş acıkma saati geliyor. Yani on iki ile bir arası e, genelde nasıl böyle artık mırıldanma saatleri.